Beğenmeyi unutmayın. Bay bay, iyi bak. Arkadaşlar, daha yeni PUBG Mobile indirmişik. Mobile bir bakalım ya. O yanlıktır. Beğenmeyi unutmayın ha. Bekleyin, ben nasıl öldüreceğim insanları. Ha, kaşa kaşa mı geliyorsun ya? Arkadaşlar, telefon biraz kasıyor ona göre. Ha, git sen de ya. Gel geber. Şimdi arkadaşlar kızarmışım, peşimden ayrılmayın. Azat Baba. Baba Azat.
Thank you.
Mekanımıza gittik işler gideriz.
No problem. Okay.
Mekanımıza geldi. Silah toplamaya hazır olacağız. Telefon niye kazıyor ya? Kazmasaydı arkadaşlar öldürüldüm ha. Hah, bitti ya. Çok şükür. Bismillahirrahmanirrahim kaldım. Evet, şimdi arkadaşlar oynamaya devam. Savaşıma devam.
I got supplies.
Çantaları aldık. AVM'yi de aldık. Ben gıcık aldım.
Marked a location.
Yok, ben gıcık almışım.
I got supplies.
Ya pompalının elinde. Biraz ya. Allah. Gıcık almışım ya. Nereden sıkıyorlar? Ben senin canını indireceğim, bekle. Bekle.
I'm out. Need ammo.
762 bulursanız işaretler misiniz?
Şimdi nasıl insanları indireceğiz. Ama beğendiği unutmayın ha.
I got supplies. Thank you. Thank you.
Bot, bot değil ha o.
Okay.
Lan sesi yüksektir.
Tamam, bulduk.
Kafa vurayım. Onlar da yaşları yok. Öyle bir şey olmaz ya.
Kanka dürbün var mı ya Kar 98 için?
Kanka 4 var istiyorsan gel.
Olur. Kaç numarası?
3.
Bana.